Sayın Başkan, sevgili Pedro, sevgili Chantal, Paulina, değerli yoldaşlarım. Öncelikle konsey toplantımıza ev sahipliği yapan Fas Sosyalist Halk Güçler Birliği'ndeki yoldaşlarımız ve Birinci Sekreter Sayın Diris Lokar'a en içten teşekkürlerimi sunarak başlamak isterim. Ayrıca sözlerimin başında Almanya'ya dün yaşadıkları terör saldırısından dolayı başsağlığı dileyerek ve geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Terörün her türünden çok çekmiş olan ve çekmekte olan bir ülkenin yurttaşı ve bir siyasi partinin lideri olarak kimden, nereden, ne amaçla, ne boyutta gelirse gelsin terörü lanetliyorum ve buna karşı mücadelenin insanlığın en onurlu ve en önemli mücadelesi olduğunu değerlendirerek sözlerime başlamak istiyorum. Değerli yoldaşlarım, dünyada bir süredir sağ popülizmin, radikal sağın ve seçimli otoriterliğe yaslanan siyasi anlayışların etkisi artmaktadır. Bu gidişat demokrasinin temel ilkelerine ve insan haklarına meydan okumaktadır. Bu siyasi anlayış bir yandan da toplumsal kutuplaşmayı arttırmakta, toplumsal değişim taleplerinin önünü tıkamakta, kadın, emek, çevre hakkı gibi pek çok temel hakları geri plana itmektedir. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın 2023-2024 İnsani Gelişme raporuna göre bir yandan demokrasinin temel kurallarını ve kurumlarını aşındıran liderler maalesef güçlerini arttırıyor. Bir yandan da demokrasiye yönelik küresel destek %90 düzeylerinde. Bunun adı demokrasi paradoksudur. Bu paradoksu aşmak her alanda adaletli, güvenli ve güvenceli bir düzeni savunan sosyal demokrat anlayışın kararlı iradesiyle mümkündür. Bu iradenin toplumsal desteğinin dünyanın farklı coğrafyalarında güçlü olduğunu görmek umut vericidir. Örneğin lideri olduğum Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de son yerel seçimlerden birincilikle çıkmıştır. Dahası 47 yıl sonra Türkiye'nin birinci partisi olmuştur ve güvenle iktidara doğru yürümektedir. Şu anda kazanmış olduğumuz belediyeler sosyal demokrasinin temel ilkelerinin somut uygulama alanlarına dönüşmüştür. Bu dayanışmacı, kalkınmacı, refah temelli yani halkçı uygulamalar bir yandan kutuplaşma iklimini dağıtmakta, bir yandan da sosyal adaletin ve kalkınmanın önünü açmaktadır. Değerli yoldaşlarım, Tüm dünya büyük bir düzensiz göç kriziyle karşı karşıya. Göçmenleri ekonomik sorunların ve toplumsal gerilimlerin başlıca sebebi olarak gösteren radikal sağ politikalar yabancı düşmanlığını ve ayrımcılığını körüklemektedir. Bununla beraber göç ile ekonomi, güvenlik ve toplumsal sorunlar arasındaki bağ nedeniyle toplumun siyasetten bu soruna çözüm üretmesi beklentisi yadsınamaz bir gerçektir. Orta Doğu dünya nüfusunun %5,5'unu oluşturduğu halde dünyadaki sığınmacı ve göçmenlerin %58'i bu bölgede bulunmaktadır. Dahası Suriyeli sığınmacılar bu göçmenlerin %27'sini oluşturmaktadır ve bunların en büyük kısmı da ülkem Türkiye'dedir. Türkiye gibi milyonlarca göçmene ev sahipliği yapan bir ülkede göçle bağlantılı sorunların görmezden gelinmesi mümkün değildir. Türkiye göç sorununu en fazla yaşayan, dünyanın ise hakkaniyetli davranmaktan kaçındığı ülkelerin başında gelmektedir. Türkiye göç sorunuyla mücadele ederken göç yükünü adaletli bir şekilde paylaşacak bir dayanışma içinde olunması temel beklentimiz ve çağrımızdır. Orta Doğu bir kez daha yangın yerine dönmüştür. Bir yanda Gazze'de, diğer yanda Suriye'de yaşananlar dünyanın gündemindedir. Bizim de öncelikli gündemimiz olmalıdır. Her iki konuda da sosyal demokratlar olarak dayanışma içinde barışı ve insan haklarını savunmak ahlaki sorumluluğumuzdur. Filistin'de yaşanan insanlık dramına acilen son vermeye, adil ve kalıcı bir çözüme ihtiyaç vardır. Tüm dünyadaki sosyal demokrat parti ve iktidarların Filistin'de kalıcı barışı ve iki devletli çözümü savunma konusunda dayanışma içinde hareket etmelidirler. Suriye'de ise acilen tüm Suriye vatandaşlarının haklarını anayasal güvenceye kavuşturacak, tüm kimliklere ve dini inançlara saygılı, demokratik bir rejimin inşa edilmesi elzemdir. Bunu yaparken Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunması konusunda hassasiyet gösterilmelidir. Bu sürece tüm sosyal demokrat partiler ve iktidarlar da destek vermelidir. Mücadele etmemiz gereken konular radikal sağın yükselişi, otoriterliğin artışı, ayrımcılığın derinleşmesi, savaşlar ve göç kriziyle de sınırlı değildir. Bunlar kadar önemli olan bir mesele de yoksulluktur. UNDP'nin insani gelişme ve insani gelişmeye ilişkin raporları dünyada eşitsizliğin gittikçe derinleştiğini göstermektedir. Dünya alarm vermektedir. Küresel boyutu olan bütün sorunların çözümü bütüncül yeni bir kalkınma anlayışına ihtiyaç duymaktadır. Bu kalkınma anlayışı kapsayıcı, sürdürülebilir ve eşitlikçi olmalıdır. Ayrıca bütün sorunlar farklı ülkelerde solun tek tek güçlenmesiyle aşırabilecek sorunlar da değildir. Önümüzdeki dönemde dünyanın sosyal demokrat partileri içe kapanmacılık, devletler arası ilişkilerin şahsileştirilmesi, savaş çığırtkanlığı, Yoksulluk ve yabancı düşmanlığıyla dayanışmayı, kurumsal diplomasiyi, barışı, refahı ve insan haklarını öne çıkararak mücadele etmek zorundadır. Önümüzdeki seçimlerden iktidar olarak çıkma iddiasındaki partim bu konuda üzerine düşeni yapmaya, dayanışmayı güçlendirmeye hazırdır. Değerli yoldaşlar, Sosyalist Enternasyonel üyesi kardeş partimiz Kırgızistan Sosyal Demokrat Partisi'nin Genel Başkanı Temirlan Sultanbekov maalesef bugün aramızda değil, koltuğu boş. Çünkü ülkesinde seçimlere 3 gün kala partisinin seçime girmesi engellendi, kendisi cezaevine kondu. Bu durumu protesto etmek için de 38 gündür açlık grevini sürdürüyor. Sosyalist Enternasyonel'in Sultanbekov'un bu onurlu mücadelesine destek vermek, özgür bırakılması için yaptığı çağrılara tümüyle katılıyor ve dayanışma duygularımızı bir kez daha buradan tekrar ediyorum. Dış politikadan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız ve Gölge Dışişleri Bakanım İlhan Uzgel bu konuda Türkiye'deki Kırgızistan Büyükelçiliğiyle temasa geçti. Partimizin ve Sosyalist Enternasyonel'in rahatsızlığını bir kez de o düzeyde dile getirdik ve konuyu yakından takip ettiğimizi kendilerine belirttik. Bu konuda Sosyalist Enternasyonel bünyesinde bir heyet görevlendirilmesini, Kırgızistan'a gidilmesini, orada bir toplantı ve basın açıklaması yapılmasını, hatta ilgili cezaevinin önünde tam bir dayanışma fotoğrafının çektirilmesini öneriyorum ve takdirlerinize sunuyorum. Son olarak sözlerimi bitirirken Fas'taki ev sahiplerimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Bir sonraki konsey toplantısında sizleri İstanbul'da ağırlayacak olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. O toplantıda dünyamızın ve ülkemizin karşı karşıya kaldığı tüm sorunlara çözüm üretecek, demokrasi paradoksunu aşacak, sosyal adaleti sağlayacak ve hep birlikte zenginleşeceğimiz yeni bir kalkınmacı perspektifi hep birlikte tartışmaya sizleri davet ediyorum. Biliyorum ki bu tartışmalardan sol değerlerimize dayanan güçlü bir İstanbul Deklarasyonu, bir İstanbul yaklaşımı ve hepimizin önüne yeni bir yol haritası koyabiliriz. Yeni çağın yeni toplumsal sözleşmesinin çatısını kuracak ve tüm dünyaya bunu ilan edecek gücümüz ve kararlılığımız vardır. Hepinizi dayanışma duygularımla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.